Herkese merhaba. Evet, uzun bir aradan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Nerede kalmıştık? Tabii Antik Yunan dünyasına, Antik Yunan tragedyalarına dair konuşmuştuk. Onunla ilgili birçok video bulabilirsiniz bu kanalda. Bugün Antik Yunan'dan sonra Yunan dünyasına, tragedyaya ne oldu, Roma dönemine nasıl geçildi? Biraz onun üzerinde e, duracağım. Yani tragedyaya ne oldu arkadaşlar? Koskoca Yunan dünyası felsefesiyle, sanatıyla, kentleriyle, inançlarıyla, sosyolojisiyle, ekonomisiyle bir anda yok olmadı değil mi? Yani Yunan dünyası ve bundan etkilenen tragedya nasıl değişip dönüştü biraz ona bakalım istiyorum. Sonrasında da belki oyunculuğun gelişimi üzerine, oyunculuk üzerine bir bakabilirim. Sonrasında da Roma dönemi ve tabii ki Doğu felsefesi ve tiyatrosuna dair okumaları paylaşmak istiyorum sizinle. Antik Yunan dünyası ve tragedyası tümüyle yok olmuyor Roma'ya geçtiğimizde. Bir kopuş biçiminde değil, süreç içerisinde nasıl değişip dönüşüyor onun izini süreceğiz. Tragedya videolarında da aktarmıştım. Tragedya altıncı yüzyılda başlıyor ve üç önemli yazarın eserleri üzerinden bu biçim, tragedya biçimi tanımlanıyor. Bu üç yazar dışında da tragedya türünde eserler veren yazarlar var. Genelde günümüzde bilinen ve hala eserleri sahnelenen bu üç yazar. İlki Asiklos, bu üç yazarın ilki Asiklos ve milattan önce beş yüz yirmi beş yılında dünyaya geliyor. Sofokles ve son olarak da Euripides olarak biliyoruz. Euripides de milattan önce dört yüz seksen dört ve bazı kaynaklarda da dört yüz seksen beş yılında doğuyor. Yani Asiklos ve Euripides arasında yaklaşık kırk yıl var ve doğal olarak tragedya Asiklos dönemindeki gibi kalmıyor. Savaşlar, toplumsal ve ekonomik yapının değişmesi tragedyanın da değişip dönüşmesine neden oluyor. Yaşanılan savaşlar, iç karışıklıklar Yunan dünyasının başka egemenlikler altına geçmesine neden oluyor. Pers savaşları Yunan polisi üzerinde ciddi siyasal değişikliklere neden oluyor ve bunları önceki videolarda bol bol aktarmıştım size. E, detaylarına burada girmeyeceğim. Sonrasında Spartalılar ve Yunanlar arasında yaşanan ve yirmi yedi yıl süren Peloponnesos Savaşları ki bu savaş sonrasında siyasal anlamda otuzlar Tiranlığı olarak bilinen bir rejim oluşuyor ve bu otuzlar Tiranlığı poliste büyük bir terör estiriyor. Yalnızca demokrat muhalifleri değil, ılımlı aristokratlarla mal varlıklarına göz koydukları zenginlik, zenginleri de ortadan kaldırıyorlar. Tabii bu çok uzun sürmüyor bu otuzlar tiranlığı. Sürgündeki demokratlar bir ordu oluşturuyor ve milattan önce dört yüz üç yılında otuzlar tiranlığını devirip demokrasiyi yeniden kuruyorlar. Atina'da olduğu gibi diğer polislerde de görülen bu iktidar mücadeleleri bütün Yunan dünyasını kapsayan bir iç savaşın siyasal düzeydeki görünümüdür ve zamanla tüm Yunan dünyası birbirine diş bileyen iki düşman partiye bölünmüş durumdaydı.
Dahası dördüncü yüzyılda değişen koşullar sınıf çatışmalarının gittikçe daha yaygınlık kazanarak sürmesine neden oldu. Peki nedir bu değişen koşullar diye baktığımızda da toprakların ve servetlerin giderek daha az sayıda kişinin elinde toplanması, köle emeğinin artması, köle emeğinin artması sonucunda iç pazarın durgunlaşması ve işsizlik oranının artması, çeşitli nedenlerden ötürü dış pazar olanaklarının daralmasıyla birlikte dış alımı yapılan yiyecek maddelerde kıtlığın baş göstermesi gibi. Sonuçta polis içi ve polis dışı savaşlardan zayıflayan Yunan dünyası milattan önce üç yüz otuz dokuzda Kaironea Savaşı ile birlikte Makedonya egemenliği altına giriyor ve üçüncü Aleksandros'un yani Büyük İskender'in ölümünden sonra Yunan polisleri Makedonya Krallığı'na karşı zaman zaman ve belli süreler için özgür kalabilmişler. Atina milattan önce iki yüz yirmi dokuzda Makedonya boyunduruğundan kurtulup özgürlüğüne yeniden kavuşuyor. Bu durum milattan önce yüz kırk altı yılına dek sürüyor. Bu tarihte Yunan Yarımadası'nı işgal eden Roma bu toprakları kendine bağlıyor ve Atina ile Sparta'ya bir ayrıcalık olarak özgür kent statüsü veriyor. Diğer polisler bağımlı kentler durumuna geliyor. Milattan önce seksen altıda da Yunan ayaklanmasını bastıran Romalılar polisin hukuksal ve siyasal varlığına son verip bunu tarih sayfasından siliyorlar. Evet, gördüğümüz gibi bu politik siyasal gelişme sonucunda da doğal olarak Euripides'le de birlikte başlayan, değişime başlayan tragedya artık bambaşka bir tarihsel misyonuyla görüyoruz. Tabii ki Yunan dünyası Sofokles ve Euripides'in ölümünden sonra da edebiyat türü ve tiyatro biçimi olarak yaşamaya devam ediyor. Hatta bu üç tragedya yazarından başka yüzlerce başka tragedya yazarı var ki tabii onların eserleri de oynanıyor, halkla buluşuyor. Tiyatronun varlığı o zamana dek kültür açısından üstün olan gizli başkent Atina'nın politik çöküşünden sonra da oyuncuların profesyonelleşmesi yoluyla olsun, oyunculuk yarışmasından ayrı olarak üç yüz seksen altıda Atina'nın resmileştirdiği ve eski tragedyaların sahnelendiği oyuncular agonu yoluyla olsun, Büyük İskender'den itibaren artık dünyanın Helenleştirilmesi sonucu tiyatro yapılarının o zamana dek görülmemiş bir coğrafya genişliğinde yayılmasıyla olsun yaşamaya devam ediyor. Tiyatrosu olmayan bir antik kent düşünemiyoruz, değil mi? Bugün bile bir antik kente gittiğimizde ne görüyoruz? Amfiteyatro, inançlarına dair ve kültürel yapılarını görüyoruz. Öte yandan fikir olarak tragedya Sofokles ve Euripides'in ölümüyle birlikte gerçekten ölmüştür der Latak ve Nietzsche.
Tragedya bir toplumun model halinde kendini yansıtması ve irdilemesinin büyük denemesiydi. Tragedya site toplumunun her üyesini kişisel olarak ve doğrudan ilgilendiriyordu. Her toplumun her üyesini kişisel olarak ve doğrudan ilgilendiriyordu dedik. Her toplum üyesinin içinde kendini bulduğu, onunla özdeşleşebildiği bir şeydi. Katarsis salt bireysel bir yaşantı değildi, aynı zamanda toplumun da arınmasıydı. Tragedya toplumun temel sorunlarını ortaya atar ve tartışırdı, tartıştırırdı. Tek kişinin sorunsalı tragedya yoluyla toplumun kişisel üstün sorunsalının içinde yerini bulurdu. Böylece tragedya politik bir kendini inceleme, kimlik bulma, fikir yaratma ve vizyoner gelecek planlaması için olanak ve şanstı. Tragedyanın bu kişisel üstü politik önemliliği geleneksel site tipinin batışıyla birlikte tabii ki değişiyor, yok oluyor. Tragedya böylece bir zamanlar sahip olduğu birey için olsun, toplum için olsun bağlayıcılığını yitiriyor. Hem bireyin hem toplumun yaşamından çıkarılabilir oluyor. Artık yaşamın bir devamlılığı değil. Artık tiyatroya gitmek, kendi yaşamına gitmek değil, bir başka dünyaya gitmek anlamına geliyor Antik Yunan dünyası için, Yunan toplumu için. Yaşam ve tiyatro birbirinden ayrı iki alan olmaya başlıyor. Giderek tiyatro artan oranda eğlencelik, değişiklik, kafa dağıtma, en iyi olasılıkla da sanat zevkinden ibaret kalmaya başlıyor ve böylece milattan önce dördüncü yüzyılda bugün bildiğimiz tiyatro başlıyor. Özerk sanat alanı olarak tiyatro başka türlü, başka tarzda etkili ama son tahlilde hep bu salt tiyatrodur kaydıyla dışlanan bir alana dönüşüyor. Tragedyalar artık konusunu ağırlıklı olarak mitostan almıyor. Yani mitoslar artık ağırlıklı değil. Daha bireysel konular ağırlıkta. Zaten Euripides'te buna dair konuşmuştuk. O videoyu tekrar izleyebilirsiniz. Karakterlerde de tabii ki değişim başlıyor. Yani mitosu oluşturan ideal kişiler değil, gündelik insanlar vardır ve onlar gibi düşünür, gündelik insanlar gibi duyar ve eylerler. Böylece tragedyadaki çatışma ve çözüm kısmı da değişiyor. Daha ağdalı, tumturaklı, heyecansallık alıyor. Karakterlerin ve çatışmaların gündelikliğe düşmesiyle birlikte trajik kavramı da değişiyor. Artık tragedya anlam olarak seyirlik oyun olur. Artık salt tragedyaya ait anlamına gelmez. Genel olarak tragedya yüce, ciddi tiyatro anlamına gelir. dördüncü yüzyıl tragedyasının artık yazar içinde, seyirci içinde başlangıçtaki kurumsal bağlayıcılığı yoktur. Artık ne dinsel, kültsel savı ne de politik savı birinci olarak, birincil olarak alımlanmaz. Dolayısıyla dördüncü yüzyıl tragedyası özerk bir sanat yapıtı olarak gelişir. Bununla bağlantılı olarak da dinsel politik fikrin organik ağırlığı yiter.
Bütün bunlar dördüncü yüzyıl tragedyasının temel sana, e, temel yasası sanatsal virtüözite olan bir çeşit hoşça vakit geçirtici, burjuva acıklı oyununa dönüşüyor. Böylece başlangıçtaki tragedya fikrinden adım adım daha da dönüşüyor. Peki Helenik tragedyada tabii ki üçüncü yüzyıla kadar elli kadar tragedya yazarı biliniyor Helenik tragedyada. Klasik tiyatronun form dili Helenik tragedyada da devam ediyor, korunuyor. Evet, e, genel anlamda dediğimiz gibi tragedyaların hoşça vakit geçirme oyunları olarak sürdüğünü, çoklukla hiç de artık oynanmak üzere e, belirlenmiş değiller, okunmak üzere yazıldıklarını da görüyoruz. Milattan önce ikinci yüzyıl eğitimli Yunan ve Romalı'nın tragedya yazmakla ilgilendiklerini e, okuduğumuz kaynaklarda görüyoruz ve eğitimli çevrelerde tragedya yazmak bir çeşit edebi temrin oluşturuyor. Tragedya sahnelenişleri yine de arada yapılıyor tabii ki ya da salt okuma dramları diye bakmak lazım der Latak. En azından Atina'da Dionysos şenliklerinde tragedya sahneleme geleneği Kaiser döneminin içlerine kadar sürüyor. Evet, e, Latak'tan bir alıntıyla bitirelim. Bu tragedyayı bence iyi anlatıyor. Şöyle yazar Latak: ama onlar artık eski anlamda tragedyalar değildi. Yeni oyunlar yapılsa yazarların yaratış tutumu öncekiler gibi değildi artık. Eski oyunların tekrarlanışı yapılsa bu kez de seyircinin alımlayışı eskisi gibi değildi. İçerikle biçimin yaşayan birliği olarak, yaşamın çekip götürücü tasarımı olarak Yunan tragedyası dört yüzler civarında Euripides'le birlikte batmıştır diye yazar Latak. E tabi bunu Nietzsche de söylüyor zaten. Nietzsche'nin tragedyanın doğuşunda aynı şekilde Euripides'le bitirdiğini görüyoruz. Evet, bu hafta genelde böyle Yunan dünyasını biraz tragedyayı toparladık diye düşünüyorum. Evet, haftaya başka bir videoda görüşmek üzere. Ben e, oyunculuk tarihini ve aynı zamanda Roma dönemini aktarmak istiyorum. Vallahi yorumlara yazın. Yani oyunculuk tarihini istiyor musunuz? Ona da böyle geniş çerçevede bakalım mı? Yoksa bir an önce Roma dönemine mi geçelim? E, siz de yorumlara yazarsanız en azından benim için de bir rehber olur. Benim için de bir motive eden bir, e, bir şey yorum olur. Haftaya görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.